Messi'den sürpriz Camp Nou ziyareti. Leo Messi, geçtiğimiz günlerde Barcelona'ya uçtu ve inşaatı devam eden yeni Camp Nou stadyumunu gezdi. Normalde bu seviyedeki yıldızların her adımı bir pazarlama planının parçasıdır. Her ziyaret bir sponsorluk etkinliğine dönüştürülür. Ama Messi kimseye haber vermeden Miami'den kalkıp eski yuvasının yeni halini görmeye geldi. İsteseydi bu ziyareti dev bir şova çevirebilirdi. Stada attığı ilk adım için yüzlerce kamera hazır bekletilebilirdi. Fakat o, sanki tüm o gösterişten uzak, rahatsız edilmeden gezmek istemiş. Sosyal medyada paylaştığı fotoğraflar bile profesyonel bir çekim değil, telefonla çekilmiş bir müze gezisi sadeliğindeydi. Ziyaretin zamanlaması da ilginç. Tıpkı iki bin yirmi birde Barcelona formasıyla çıktığı son maç gibi, bu ziyarette bir Celta Vigo maçı sonrasına denk geldi. Başkan Laporta, Messi'nin stadyum açılışında mutlaka olmasını istiyor. O zaman işler yine gösterişe dönecek gibi görünüyor. Ama Messi, bu küçük, habersiz ziyaretiyle bize asıl önemli olan şeylere nasıl beklentisiz ve kalpten yaklaşılması gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Ziyaretin ardından Messi'nin sözleri de bir o kadar duygusaldı. Kalbimin ait olduğu yere geri döndüm. Sizin beni dünyanın en mutlu insanı hissettirdiğiniz, o sonsuz mutluluğu yaşadığım yere. Keşke bir gün oraya tekrar dönebilsem. Sadece bir oyuncu olarak veda etmek için değil, çünkü bunu hiç yapamadım.